Herkese selamlar. Para, piyasalar ve yatırım hakkında her şeyi konuştuğumuz ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Analizlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bir buçuk günde borsa kapalıydı. Zaten sakin bir hafta geçiriyoruz diyebiliriz şu anda. Neyse ama önemli olan ne şu anda? Bu akşam birçok şirketin bilançosu gelecek. Son günü yani, öyle söyleyeyim. Ama bilanço analizlerini yarınki videoda yapmayı planlıyorum. Bugün kanala hani böyle başladığım dönemde analiz ettiğim katılım evimin analizini tekrar yapmak istedim. Neden? Çünkü üçüncü çeyrek bilançosu gelecek ve üçüncü çeyrek bilançosunda da karların falan iyi gelmesi bekleniyor. Ben dedim ki hani katılım evimde bir fırsat olabilir mi? Hani ne bileyim fiyatladı mı fiyatlamadı mı diye bunu bir araştırdım. Tabii şöyle söyleyeyim. Bugün bunu araştırırken de katılım evim hani yüzde birlerde falandı. En son baktığımda yüzde altılara doğru geldi, yani bir yükseliş yaptı. Ha, ama bu demek değil ki fırsat bitti ya da ne bileyim belki fiyatladı ya da şey de oluyor biliyorsunuz. Bilanço geldikten sonra düşüş yapıp sonra da yükselebiliyor. Yani katılım evim biraz böyle sansasyonel bir hisse diyebiliriz yani. Çok güven veren bir şirket değil. Ama piyasa ile ilgili, yani borsa ile ilgili şunu söylemek isterim. Bizim yatırımcı olarak görevimiz hisselere duygusal bakış açısından değil de matematiksel, mantıksal bakmamız gerekiyor. Mesela bir şirketin hissesini aldınız. Diyelim çok güzel karlar oldu falan filan ama bu şirketin hissesine aşık olmanın ya da sürekli bunu tutmak istemenin bir anlamı da yok. Neden? İşleri bozulacaksa o hisse yükselmez. Yani hiçbir şey rastgele oluşmuyor borsada. Bunu da unutmamamız lazım. Ya da tam tersi, zarardayız diyelim. Zarardayken mesela hani o şirketin hissesi tekrar artıya geçecek diye beklemek de bazen çok mantıksız oluyor. Neyse, bunlar başka bir konu. Şimdi analize bir başlayalım. Evet, katılım evimin görünümüne bir bakalım. Şu sağ tarafta görüyorsunuz. Şu an yüzde altı civarında primli işlem görüyor. En son tabii hisse grafiğinde de onunla ilgili bir şeyler göstereceğim. Ama şimdi şunu söylemek istiyorum. Burada net kar tarafına baktığınızda ne görüyoruz? Çok hızlı bir şekilde büyümeler var, değil mi? Bunların sebeplerini önceki videolarda, yani ikinci çeyrekte çok fazla anlattım. Hani katılım evimin faaliyetleri niye iyi gidiyor, niye şöyle, niye böyle diye. Neden? Yüksek faizden dolayı. İnsanların konut kredisi falan çekmek istemiyor. Geliyor bu tarafta tasarruf finansman şirketlerinde talep oluşuyor. Kısaca öyle anlatmış olayım. Çarpana baktığımızda ise şu anda yani yedi civarında bir fiyat kazanç çarpanıyla işlem görüyor. Tabii ben şimdi gittim hani aracı kurum beklentilerine göre, ki Marbaş değerlerin beklentisi var sadece katılım evim özelinde. Ona göre bir hesaplama yaptım. Hani hedef fiyat ne olabilir? Hani buralardan daha yükselebilir mi işte ya da düşerse nereler alım fırsatı olabilir diye bunları sorguladım. Bunları göstereceğim ama bunları göstermeden önce ikinci çeyrekle ilgili paylaştığım bir görseli göstermek istiyorum. Evet, Ağustos ayında ikinci çeyrekte, yani ikinci çeyrek bilançosu geldi mesela katılım evimin o gün. Ben böyle bir şey paylaşmıştım. Şu görsele şöyle bakalım. Bunun güncel haline de bakacağız çünkü şu anda. Mesela her bir bilançodan sonra ne demiştim? Böyle yükselişler yapmış değil mi? Kar bırakmış. Neden? Çünkü net kar rakamını gördük, yukarı doğru gidiyor.
Ama bilanço sonralarında mesela bilanço geliyor, ne yapıyor? Düşüş yapabiliyor. Bunu da söylemiştim değil mi o dönemlerde? Mesela bilanço geliyor, biraz yükseliyor, düşüyor. Daha sonra tekrar gidiyor. E şuradan sonrasında ne oldu? Hani onun da güncel olarak şu an görseline bir bakalım. Evet, görselinde güncel hali bu şekilde. Mesela orada şunları yazmıştım değil mi? Sonra burada ne vardı? Soru işaretleri vardı. E burada bir, şurasıydı mesela o görseldeki en son yer. Tavan yapıp şey yapıp sonra düşmüştü. Ardından ne oldu? Hızlı bir yükseliş yaptı. yüzde kırk üç civarında yine bir bir sonraki bilançoya kadar hani kar bıraktı. Öyle söyleyebiliriz. Yani bilanço sonrası alanlar dahi, ki zaten ona göre hesaplama yapıyorum burada. Dip fiyata göre değil. Güzel karlar elde etti. Tabii bu şu an gösterdiklerimin hepsi geçmişi gösteriyor. Şimdi bizim için önemli olan ne? Önümüzdeki süreçte ne olabilir diye. Ona da bakmak için şimdi hesap tablosuna bir bakalım. Evet, hesap tablomuz bu şekilde. Katılım evimin burada ben net kar rakamlarını yazdım çeyreklik. Tabii şöyle bir eleştiri yine yapmam lazım. Sözleşme büyüklüklerini her ayın başında açıklıyordu şirket. Şu anda son sözleşme büyüklüklerini açıklamadı. Nedenini işin aslı ben de bilmiyorum. Ama bizim ilgilenmemiz gereken kısım tabii kar alabilir miyiz, alamaz mıyız? Hep buna bakmamız lazım diyorum. Neyse, şuraya geldiğimizde bu üçüncü çeyrek özelinde, yani şurayı görüyorsunuz. iki milyar T L net kar elde etse beş milyar yedi yüz seksen yedi milyon T L'lik bir net kar oluyor yıllıklandırılmış bazda. Buradan da hisse başı kar en sağ tarafa baktığımızda iki virgül seksen olarak çıkıyor. Yani prospektif fiyat kazanç çarpanı beşlere geriliyor. Az önce ne görmüştük? yedi civarında bir fiyat kazanç çarpanına kadar gelmiş değil mi? Şimdi şunu sorabiliriz kendimize. Hangi fiyat kazanç çarpanıyla fiyatlayabilir, ne olabilir diye. Ben buraya altı olarak girdim ama bunun özelinde de şurada tablo ile ilgili yine bir şey göstermek istiyorum. Şimdi burada en üst tarafta tabii net kar rakamları çeyreklik, yıllıklandırılmış falan yine yazıyor. Bizim asıl olayımız şurada. Mouse'u takip edersek bilanço öncesi fiyat kazanç çarpanı, bilanço sonrası fiyat kazanç çarpanı şeklinde. Mesela burada görüyoruz değil mi? En son gelen bilançoda mesela yedi virgül yetmişlerden dört altmış altıya geriledi fiyat kazanç çarpanı. Ki hatta manipülatif hareketlerin olması da üç virgül doksanlara kadar da düşmüş. Yani orada şu geçmişe bakan kişiler ne yapmış olabilir? Alım yapmış olup güzel karlar elde etmiş olabilirdi. Önceki bilançolara bakarsak ne olmuş? yedi otuz altıdan altı on yediye, altı doksan dörtten beş yirmi yediye, yedi otuz üçten altı on üçe civarında hep gerilemeler olmuş. Şimdi ben dedim ki bugünkü hisse fiyatı on dört virgül yirmi lira. Buralarda kapatsa, bilançoda da iki milyar T L net kar gelse şu anda altı virgül doksanlarda olan fiyat kazanç çarpanı beşe geriliyor. Yani öncekilere göre bakarsak normal aslında. Çünkü bir öncekisinde dört altmış altıya gerilemişti. Ben dedim ki hani altı fiyat kazanç çarpanıyla fiyatlasa katılım önümüzdeki süreçte bir kar bırakabilir mi diye. Şimdi önceki tabloya dönüp ona tekrar bakalım. Evet, şu an geldik buraya, altı ile fiyatlarsa sağ alt tarafta görüyoruz. Hisse fiyatı on altı virgül yetmişlere kadar ilerleyebilir. Yani bu da yüzde on sekizlik bir potansiyele işaret ediyor. Tabi burada dördüncü çeyrek özelinde bir şey şu an söylemeyeceğim. Neden? Çünkü burası hani iki milyar T L ederse gibisine ben öyle yazdım ama şu an ona bakmamamız lazım. Bizim için önemli olan bu çeyrek. Zaten hani katılımevim tarzı hisselerde böyle nasıl diyeyim manipülatif ve çok güven vermeyen şirketlerde öyle uzun vadeli yatırımı ben şahsen tasvip etmiyorum. Ama nedir? Kısa vadeli fırsatları da kovalıyorum bu şekilde. Ha burada tabii F K çarpanı yine bugünkü gibi yedi ile de fiyatlayabilir. O zaman on dokuz buçuk liralara kadar hisse fiyatı çıkabilir. Tabii bunların hepsi olasılık, unutmayalım. Şimdi Hisse grafiğini açacağım. Orada da bir bakacağız neler oluyor diye. Ama şunu da unutmayalım. Mesela altı fiyat kazançla on altı virgül yetmiş yedi lira gibi bir tahmini fiyat çıkıyor. Tabii bu tahmin, yine tekrar söylüyorum ve çok da hani katılımevim tek hep söylediğim gibi ekstra güven veren bir şirket değil. Mesela bilançosu diyelim geldi bu akşam, yarın akşam ya da öbür haftaya mesela. Bilanço geldikten sonra şu anda mesela artılarda değil mi? Bir anda bir bakmışsınız yüzde on beş aşağıda da işlem görüyor olabilir. Bu tarz hareketler yapıyor. Bir önceki bilançoda yaptı. Hani belki bilenler, o zamandan bu zamana beni takip edenler varsa o dönemlerde dört tane beş tane video yapmıştım katılımevimle ilgili. Hani öyle hareketler de yapabiliyor. Bunlara da dikkat etmek lazım. Neyse şimdi hisse grafiğine bir bakalım. Evet, katılım evimin hisse grafiği şu an bu şekilde. Son gün şu an görüyorsunuz yüzde altı buçuk civarında yukarıda işlem görüyor. Şimdi burada ilk olarak şuraya bakalım. Önceki çeyrek bilançonun mesela şurada geliyor, tavan açıyor. Sıfırlarda kapatıyor. Daha sonra ne oluyor? üç gün sert bir düşüş yapıyor mesela. Bu ne demek oluyor işte? Psikolojik tuzak. Ardından ne oluyor? Tabii herkesin burada hisselerini alıyorlar. Ne oluyor? Hop, çok hızlı bir şekilde yukarıya gidiyor. Şimdi son döneme geldiğimizde yine buralardayız değil mi? Şimdi buradan sonra ha direkt mesela buradan yükselir. Bilanço gelir. Çok ekstra potansiyel çıkmaz. Orada yapacak bir şey yok. Ama diyelim ki burada da tekrar böyle farklı bir hareket oldu. Bir anda düştü işte on iki liralara kadar. Burada potansiyel çıkabilir mi? Çıkabilir. Niye çıkmasın yani? Onu da hani hesap tablosuna geri dönüp şimdi bir daha yazalım. on iki liraya düştü mesela. Ne oluyor? Evet, buraya mesela yazalım şimdi. on iki lira yazdığımda ne oldu? yüzde kırk civarında bir potansiyeli işaret ediyor altı P K ile. Prospektif fiyat kazanç çarpanına bakarsak o da dört virgül otuza geriliyor. Yani ciddi bir düşük bir rakama gelmiş oluyor ki dördüncü çeyrekte de hani net karının iyi gelmesi beklenebilir katılım evimin. Bunu da unutmamak lazım. Ama yine tabii bizi eski fiyata getirelim. İşte burada yüzde on sekiz potansiyel işaret ediyor. Yani bu tarz bir şirketin hissesinde diyeyim yüzde on sekizlik potansiyel için riske değer mi? Bana sorarsanız değmez. Ama daha yüksek böyle potansiyeller oluşup daha ucuz bir fiyattan alabiliyorsak orada deneme yapılabilir diye ben düşünüyorum. Grafiğe de geri dönelim. Yani grafikte bu şekilde görüyorsunuz. Zaten şu yüz günlük ortalaması. yüz günlük ortalamasından uzakta. Yani buradan sonra artık nasıl bir hareket yapar onu zamanla izleyeceğiz, göreceğiz. Ki daha öncesinde şunu da göstermek isterim. Mesela bilmeyenler varsa katılım evim hani görüyorsunuz bu tarz manipülatif olaylara karışabiliyor yani. Mesela fiyatlama ne olmuş? iki bin yirmi üçte üç liralardan on altı liralara gelmiş. Ardından çok hızlı bir şekilde düşüş yapmış değil mi? Ki şurada da unutmuyorum yine bu arada, dikkat edin, şurada tavan var ama buralarda bilanço geldi yine, o dönemde takip ediyordum. Gittim ben de baktım fırsat var mı yok mu diye. Ama piyasa değeri defter değerine bir baktım, on sekizlerde mi neydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir finans şirketi için çok uçuk bir rakam. O yüzden ben yanaşmadım. Zaten sonra ne oldu? Full bir düşüş oldu yani, görüyorsunuz. Günümüze geldiğimizde de son grafik bu şekilde. Yani sonuç olarak öyle katılım evimi tekrar bir anlatmak istedim. Ha burada şunu söyleyeyim. Fırsat var ya da yok öyle bir şey diyemem şu anda. Neden? Çünkü çok riskli bir şirket. Ama incelemek de istedim yine. Neden? Çünkü kanala yeni başladığımda yani Ki Ağustos ayında. O dönemde ilk böyle katılımevimi incelemiştim ve güzel hareketler olmuştu o dönemde. Hızlı hareketler yapmıştı. Güzel fırsat da vermişti yani, öyle söyleyeyim. Şu anla o gün aynı durum var mı? Aslında benzer bir durum var. Nasıl benzer bir durum var? Bugün de net karın çok iyi gelmesi bekleniyor. Ama o günlerde ne olmuştu tabii? Böyle hızlı bir yükseliş bilanço öncesinde yapmamıştı. Şu an bilanço öncesinde bir yükseliş yapıyor. Buna da dikkat etmek lazım. Umarım herkes için de hayırlısı olur diyeyim. Tabii şunu da söyleyeyim, yani burada katılımevim alın satın ya da şöyle yapın böyle yapın demiyorum. Sadece bir bilgi vermek istedim. Kendi bildiklerimi aktarmak istedim. Ben de zaten hani şirketi yakından takip ediyorum sürekli. Neden? Çünkü karları iyi gelen nadir şirketlerden. Daha sonraki videolarda da analizlere devam ederiz. Dediğim gibi bu akşam birçok şirketin de bilançosu gelecek. Muhtemelen onları da yarın akşam inceliyor olurum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.